Yani ikinizden biri bile yapmasa ikiniz de eleneceksiniz.
Ama hocam...
Umarım bu da bir önceki <laughs> Giremedim.
Umarım.
Sen ne yapıyorsun ya? Ne o elindeki?
Yapay zeka yeni keşfettim kanka. İnan. <laughs> Gerçekten aklımdan o geçti. Yapay zeka.
Enerji veriyor insana. Agım ama.
Oo. Aa! Ne güzel esti. O zaman haydi kaptan, dümdüz ileri. Dümdüz ileri. Tam yol.
Allah seni.
Tam yol. Tam yol. Haydi kaptan. Tam yol, tam yol, tam yol.
Gidip bir ziyaret edelim Suzan Hanım'ı.
O zaman haydi kaptan, dümdüz ileri. Tam yol. Tam yol.
Ya yeter artık ya.
Hocam yemin ederim beynim yandı ya.
Lütfen.
Annen gidiyor.
Kaçırıyor.
Kraliyet paketi.
<laughs> Çocuğa yazık, kaçırıyorlar zannedecek.
Gerçekler Keremcim, gerçekler. İnanamıyorum kendime. Tamam. Ya. Allah'ım ya. Tamam.
Değil çünkü zaten.
Every good girl needs a little love. Every bad boy needs a little love.
Ne?
Kendimi görebiliyorum o yüzden.
Vücudu sallamasyon bir şekilde hareket ettirmek.
Ya Hazal ama ben gerçekten sallanıyor gibi hissediyorum.
Ben Deniz Suat, neydi soyadım ya?
Suat Aydın. Ladies'den alın isterseniz.
Evet.
Vak vaklar tepemizde her sabah.
Ya Çınar. Çınar.
Para para para. Hemen kurtarıyorum.
Zaten telefonu da çok önemli.
Yapay zeka hocam şunu kapatalım lütfen.
Ya eyvallah olsun ya.
Hocam şuna bakın ya. <laughs> Ya of ya hocam şu karşımda bana bakarken. Hayır kendi dünyanın...
Ördek. Tepe. Vakvaklar tepe mi? Ay, neydi hocam? Ördekli. Ördek, ördekli tepe. Allah'ım! Ördek tepe, ördekli tepe birleştir. Of! Ördek tepe, ördekli tepe, ördek tepe, ördekli tepe.
Gelinir ya. Ya ne işin var senin buralarda suçlu suçlu ya?
Buna biraz ben sebep oldum sanırım. Verdiğim ödevi fazla ciddiye almışlar. Arkadaşları da onlara ayak uydurup ben ne diyorum ya? Verdim. <laughs> Çok özür dilerim.
Ee, aynı şeyi bir kere söyleyince sen yabancılaşıyor ya.
Tabii. Gerçek ne dedim ya hatırlamıyorum. Verdiğim ödevi fazla kaptırmışlar kendilerini. Arkadaşları da onlara uymuş mu diyordum, ne diyordum ya?
Ne, laf ne?
He, arkadaşları onları yalnız bırakmış.
Hah, yalnız bravo be. Çak.
Bravo.
Arkadaşları da onları yalnız bırakmamışlar.
Duygu. Bak Deniz Hanım haklı yani. Buraya ancak bir günlüğüne polis olmak için... Ya.
Çocuklar bana ilk ödülümüzü de getirdi. İlk kazandığımız ödülü. Hani altın ayıyla kazanmıştık. Ne pembe ay, yaman kör olmayasın.
Altın ayı.
Değerli sanatçımız Suzan Bilir ve grubu Muhteşem Mısırlar.
Hayır, patlamıştır. Patlamıştır. Muhteşem değillerdir.
Nasıldı?
Evet.
<laughs> Pardon, dalga geçmiş.
Evet, hemen buyurun.
Kusura bakma. <laughs> Yani birazcık güleyim istedim ben de.
Tamamdır. Evet, evet, muhteşem.
<laughs> Ay, ay Allah yarabbim. Of.